Şurada yüzeyde 68-70 bak yüzeyde.
Oo, yüzeyde mi?
Evet, tek çizgi. Bakalım hemen. Bakın. Bakın nerede bak.
Aa, olta kurşunu. İpini gözüküyor. İpi gözüküyor.
Nerede? Gözüküyor da boş bu.
Aa.
Sen de var ya kendini kaybettin. Aha paralara bakın.
Aa, aa, para.
Aha.
Oo!
<laughs> Gör lan.
Bu ne ya böyle?
Batu Allah'ını izlesen gör bak. İki tane birden Allah.
<laughs> Oha!
Aha. Şu paranın neyine bakın arkadaşlar.
Parıl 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 parıl.
Bak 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 bir tane daha var bak. Nerede o? Aha.
Oha!
<laughs> Bak, az bir şey kenarı paslanmış. Aha, <laughs> arka.
Abi, oo!
Türkiye Cumhuriyeti tabii Türk parası.
Ama kim bu ya?
Evet. Ya o bilmiyorum vallahi Batu.
Tanımıyorum abi. Bir sultan gibi bir şey.
İşte o zamanın şeyi görün. Bak eski paralar o kadar güzelmiş ki madeni. Bak hala paslanma yok kimisinde. Bir de 10 kuruş çıktı yanından. Yüzeyde ya artık hani siz bile yolda yürürken görürsünüz.
Vay, inan olsun öyle.
Görün ya şu paranın güzelliğine görün. Şimdiki paraları incelttiler de incelttiler. Kapatma. Bakayım bak buralara hep bak.
Abi 5 liraya 5 lira bile alınmıyor artık. <laughs>
Aynen. Sakız bile olmuş 1.25. Ufak tekli sakızlar. Kapatma bak şimdi bak.
Ötüyor sanki.
Ötüyor deli gibi ötüyor buraları. Batu nasıl?
Mükemmel. Ya bir de heyecanlı zaman nasıl akıp gidiyor kimse anlamıyor yani.
Heyecan nasıl böyle? Bak bu da yüzeyde. Bak 67-68 bu da yüzeyde.
Var.
Gelin bak.
Evet.
Tam böyle tümsek olmuş ağaçlar var. Zaten kenarı göster. Denizin arası 5 metre maksimum.
Bu kadar arkadaşlar.
5 metre. Gel gel. Gel bakalım. Bak yüzeyde sinyali aldık. Denize bakarken ha buradaymış. Görün. Bak.
Hah.
<laughs> Görün görün.
Çıktı.
Görün. 1 lira. 1 lira.
Ama dönemimizin 1 lirası.
Ya şöyle gezdireyim mi lan? Evet bu geçen 1 lira. Aha.
Aha. Var bir şey var.
Ha, aha bu da olta kurşunu.
Bu ne? <laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Paslanmış kurşun. Ulan dedektör. Pointer'la yüzeyi mi arasam böyle lan?
Abi şu taşın altına mı baksın?
Aha. Ha bu çivi.
Çivi çivi.
Tabii normalde bu çiviye ötmüyor arkadaşlar. Ben pointer'la aradığım için pointer öttü. Ama tam tümsekte kalmış. Dalgalar fırlatmış. Hepsi buralarda kalmış.
Hı hı.
Şimdi bakacağım buralara da. Süper gidiyoruz. Bakalım.
Dalga dedik, dalgayı çağırdık. Dalga olmaya başladı.
Evet.
Hırçın dalgalar sahili dövüyordu.
Evet, hırçın dalgalar eski videomda var. Sahil dövüyordu.
Evet. <laughs>
Ben bu sahili aramayı çok seviyorum. Çünkü neden? Eski para çok çıkıyor.
Şu taşın altına mı?
Ben günümüzdeki paralardansa eski paraları daha çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, normalde taşın altında bir define yok.
Gel. Bak bu da yüzeyde.
Aha.
77. 77 yüzeyde. Bakayım görebiliyor muyum bir şey? Yok.
Yok. Fena ötüyor ama.
Bak yüksekten ötüyor. Bu büyük bir malzeme. Para değil bence. Şişe olabilir. Bir şey olabilir.
Kutu
Bak. Mesafe yüksekten ötüyor.
cidden.
4 parmak var. Yani bu şişe olabilir.
Enteresan.
Evet. Görün. Şişe zaten bakın.
Ah.
Yüksek pointer bunu bilen 10 santimden çekiyor. Bakalım. Bakalım neler var daha. Şu köşeleri taramak istiyorum. Bak parayı çek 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 parayı çek.
Aha, aha.
Bak nerede kalmış bak. <laughs> Çek parayı, al onu. Al onu. Arkadaş ilk kez geldi. Yok daha önce ararken gördü beni de. Onda şimdi tuhafına geliyor. Çek bak para mı la bu?
Aha para.
Bak.
Ama kondisyonunu bayağı... Sikke mi bu?
Aha eski lan. Dur bakalım. Allah seni. Vallahi billahi bu da yok. Ay yıldızı gördüm arkadaşlar. Bu da eski. 1955 seneleri 60 seneleri olabilir. Eski bir para dur. Şurada da sinyal var. Artık o kadar heyecanlandım ki her yerden para akıyor. Nerede diyor? Ya arkadaşlar beni birisi çekse ben size ne videolar çekerim de tek başıma zor oluyor. Daha şimdi buradan çıkınca işe gideceğiz evet. Bak bir tane daha para çıktı.
Ah.
Güzel. Paraları topluyoruz. Hemen köşelerde çok para var. Hepsi burada, dalgalar burada köşelerde biriktirmiş bakın. Şunu atalım, bu falçata.
Aha. Saç. Falçata mı o?
Yani bak ötüyor bak.
Aa, bayağı yoğun ötüyor ama.
Burada deli gibi ötmeye başladı, bakalım. İzin yazdırsak mı ya? Arama yap. Aha. Artık her şeyi para sanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Sinyal verdiği için hemen pointer'la bakalım. Hadi bismillah. Aha paraya bak. Gel gel gel. Yandan gel. Gel.
Aa.
Gel. Bakın. 1 lira. 1 lira.
1 lira. Çakı çakmak kaynatarak. <laughs>
1 lira. Al bunu da.
Ver abi.
Şu dipleri doldurayım.
Bir şey var ama.
Evet. Bu çivi arkadaşlar. Ben dedektörle arayayım ki net sinyalleri bulayım. Daha burada çok para bulacağız. Çok. Çok para bulacağız. Şu alüminyum.
Abi şöyle köşe köşe mi gitsek acaba?
İlk önce köşeleri tarayayım da.
Aa.
Burada da varmış 78. Bu da yüzeyde bu mu lan?
Ha.
Olta kurşunu mu? Çekiyoruz. Yok.
Boş.
Boş. Hiç göstermiyor bak, paraya bak.
Aha.
Kaç para?
1 lira mı?
1 lira.
Evet arkadaşlar, 1 lira daha bulduk.
Evet. Aha.
Ne oldu ya?
Şu dedektör de etkileyebilir. Şunu çekeyim biraz. İkinci dedektör de olduğu için sinyal alıyor olabilir. Aha. Çivi. Hemen ben büyük dedektöre geçeyim. Arkadaşlar bu videoyu ikiye bölebilirim. Uzun olacak herhalde.
Aslında bir sohbet tadında bir arama faslı güzel oldu.
Evet. Ondan sonra sen benimle aramaya gel bu oyuna da.
Yorumlarda sohbetimize katılabilirsiniz yani bol bol yorum yapabilirler.
İkimiz de. Tek başıma olduğu için fazla arama yaparken konuşmak istemiyorum ama iki kişi olduğundan daha farklı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz.
Tabii ki de her şey güzel abi.
Çünkü tuhafıma gidiyor tek başıma konuşunca.
<laughs>
Arama yaparken millet izliyor. Şeye çok şaşırdım ben ya. Osmanlı parası kocaman ya.
Abi kocaman ya.
Ben valla o kadar bulmadım biliyor musun daha önce?
Eskiden paranın değeri yokmuş. Adamlar baksana saçmışlar her yere.
<laughs> Altınları bile altın paralar.
Vay, altınları bile saçıyorlar.
Bak. Toprakla kum karışık. Buradan dedi bak abi sikke çıkacak mı daha?
Abi ben sikkiyi böyle hep kenarlarda düşünüyorum aslında ya.
Bak. Bunları aramadık.
Kimin aklına gelir ya plajda bronzlaşırken sikke bulmak. <laughs> Eyvahlar olsun.
Evet, yüzeyde 41 açma halkası olabilir.
41.
Öyle tahmin ediyorum ama yine bakayım.
İhtimal.
Yani ben öyle tahmin ediyorum da. Evet bak.
Evet.
Attım.
Tuborg. Reklam yapmayalım ama değil mi?
Ya bakmakta fayda var.
Şimdi iş yerine gidince paraları temizleyeceğim. Bakacağız bakalım ne paraları bulmuşuz. Nasıl ama arama yaptığım gün iş yerine getiriyorum. Temizliyorum.
Ya heyecan dolu oluyor.
Arkadaşlar da bakıyor böyle, ne buldun? Bugün ne buldun?
Ama arazi videolarını biraz daha fazla istiyoruz biliyorsun abi.
<laughs> Öyle diyorlar. Aynen öyle. Onu herkes çok istiyor. Arkadaşların sistemi var. İnanın boş vaktimiz yok. Arkadaşlar beraber mesaiye gide gide bıktık. Bunu da biliyor.
Aynen.
Buradan yani sistemimiz var yani. Boyuna mesai mesai. Biliyorum arazi videosu istiyorsunuz. Ben de istiyorum aslında aramaya her gün. Ya aynı yerlere bir daha döneceğim de.
Evet arkadaşlar, Sema abimle ufak bir muhabbet yaptık.
Açık mı lan?
Ya YouTube'u biliyorsunuz. O muhabbetler olmuyor yani. Evet. Bir sonraki sinyalde görüşmek üzere.
Tike.
Evet arkadaşlar, Sema abi bir dedektörle bir yer daha buldu. İnşallah altındır. Altın yüzük, altın kolye.
Batu seni YouTuber yapacağız bak ha.
Köstek de olur. Kuyumcu gibi olduk ana.
Evet oldu. Öyle her seferinde altın çıkmıyor. Arkadaşlar yazıyor abi biz araziye çıkıyoruz. Sikke bulamıyoruz. O videoyu izliyorsunuz ama 20 dakika. Ben ne kadar emek veriyorum. Öyle ben de sikkeyi zıt diye bulmuyorum. Yani 6 saat geziyorum belki de videoyu çıkarmak için.
Cem Yılmaz diyor ya, 2 saatlik filmi diyor 2 saatte diyor çekiliyor zannediyorlar diyor. Böyle bir şey var mı ya diyor.
Aynen. Öyle bir şey yok. Yani ama Allah şükür böyle YouTube'da yorum yapan arkadaşlar hep böyle güzel yorumlar yapıyor. Hiç böyle olumsuz yorum görmedim. Ya bizde yalan olan yok arkadaşlar. Bizi bilen biliyor. Gidip de oraya 1 lira saklayıp onu mu açacağım? Onun videosunu mu çekeceğim?
Yani.
Ben keyif için yapıyorum. Para için yapmıyorum. Bunu etrafımda beni tanıyanlar biliyor. Yani ben keyif için yapıyorum. Bir iki tane video çektim. Baktım hoşuna gitti herkesin. Çekiyorum. Yoksa ben bunu para mara kazandım falan istemiyorum yani. Ha, şansımıza bir şey çıkar.
E tabii ki de. O ne ya öyle?
Yani seviniriz.
Deldi ama.
<laughs> Lastik.
Lüt. Bir şey ama o. Çivi ya çivi.
Bu çivi de yok. Çivi ötmedi. Başka bir şey öttü.
Abi.
Sinyal değeri çünkü anlıyorum ben. Ya o kadar çok sinyal var ki. Bu da falçata. Ne çok falçata var ya. Bir daha bakayım ben.
Yani. Evet arkadaşlar, bir sinyal yok falçata zannettik ama
Yok, falçatanın haricinde vardı. Sinyal vardı da.
kaç para abi o?
50 kuruş eski. Geçmeyen.
Eski 50 kuruş. Geçmeyenlerden.
Bakın, bakın. 50 lira pardon arkadaşlar.
Şu kazdığımız yere bak, kurban oldum ya.
50 lira.
Nasıl gömülmüş ama.
İşte.
Oluyor.
Üstüne 60 60 al parayı.
Ver abi.
Günlük yemyem çıkacak sanki ha. <laughs>
Tabi bu gezdiğim yerlere bir daha bakacağım. 32 işte 33. 32 sinyal değeri 61 oldu. Değişti. Çünkü hava aldı. Açıldığından yaklaşınca. Evet. Saç parçası. Bakalım bak buralarda para çoktur. Öyle tahmin ediyorum. Bak şu köşelere bakalım. Ben daha önce de buldum. Buradan ben paraları topluyorum. Bir daha geliyorum yine para. Sinyal değerleri çok karışık çünkü burada çok çöpler de var. Banklar olduğu için pislikleri atan da çok.
Şunun güzelliğine bakar mısın abi? Her zaman para değil de. Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Aynen. Aynen çok güzel. Ben daha ne güzel şeyler çıkıyor öyle de.
Ah be abi.
En güzel an ne biliyorum ne çıkacak acaba? Bak ötüyor. Ya para olsun olmasın. Yüzük olsun olmasın yani.
Tabii. Ah, ah bak orada orada.
Bak çıktı yine para çıktı. Yine para çıktı ufacık.
Ne bu ya? Bir kuruş mu?
Ufacık para. Adam hoşuna gidiyor ya.
Bir kuruş mu?
5 rakamını gördüm. 5 yeni kuruş büyük ihtimal.
Ha 5 kuruş.
Geçmeyen 5 yeni kuruş.
Ne zamandı ama ha? Bir ara habire para çıkıyordu, yeni para.
<laughs> Aynen. Al bunu da. Bugün paraya doyacağız. Ben arkadaşlar video uzun olacak. İkiye böleceğim. Haberiniz olsun.
Part 1, part 2.
İkinci yüklediğim videoda bulduğum paraları göstereceğim. Gerçi kısa bir arama olacak. Normalde ben 2 saat arama yapmış olacağım ama video uzun olabilir.
Şu an saat kaç? Bayağı var.
Gel bu tarafa gel.
İlan aşk yapabiliyoruz mu?
Batu sen aşık mısın oğlum ya? <laughs> Evet Elif'e ne söylemek istiyorsun?
Evet. Elif seni seviyorum. <laughs> Ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Kızdan ah be abi. Ne derdim var biliyor musun sen?
Tamam bu videoyu göndereceğim.
Bu videoyu ona hediye ediyorum. Daha YouTuber'larla geziyoruz. Daha ne yapayım sana?
Bak şimdi evet bir sinyal. Bakalım ne çıkacak. Ama biraz da sinyal değeri fazla da hoşuma gitmedi.
Ne bu ya? O ne ya öyle?
<laughs> İşaretlere bakın. Ulan bu da mı değişik bir obje ya? Osmanlı parası çıkıyorsa böyle bakın arkadaşlar ya. Allah Allah. Bakın noktalar var.
Tutankamon'un
Yemin billah ben bulduğum daha önceki paralarda da böyle noktalama işaretleri var. Bak bu da eskiye ait bir şey olabilir. Aa, iğne olabilir mi şey böyle? Bu şey diyorlar onlara. Ha, yok anasının gözü sende, kravat iğnesiymiş.
kravat iğnesi mi?
<laughs> Arkadaşlar yorumda yazar. <laughs> Devam.
Evet, yoruma gelin, merak ettik. Bakayım. Enteresan.
Bir dahaki sinyalde, net bir sinyalde görüşürüz arkadaşlar.
Bye. Evet arkadaşlar, Semih abiyi tutamadım. Dedi ki bir parti daha arayayım. Mola yaptık yani, mola yapmamız lazım değil mi abi?
İşe gideceğiz artık.
Artık işe gideceğiz.
Şu bak köşelere bakan para gelmiş mi?
Buradan Ali Kadir kardeşime de selam yolluyorum. Ali Kadir'im, erkeğim, evet.
Ulan.
Cep erkeği. <laughs>
Herkese selam gönder.
Herkese selam yolluyoruz burada.
<laughs> 69-70. Hemen buraya da bakalım. Son sinyallerimiz olsun. Şimdi kapayacağız. Gitme zamanı geldi.
Aha.
<laughs> Para. Ulan. Ne parası bu?
Eski, bayağı eski bir para ya.
Evet, eski 500 lira. Artık asitten erimiş para yani. Daha kalın bu para çünkü ben bulduğum için biliyorum. Asitten erimiş. Al bunu da. Hemen son 1-2 sinyal daha bakalım. Kapatacağım arkadaşlar.
Evet. Kapatayım mı?
Evet arkadaşlar, son bir sinyali alayım. Yanımıza polis geldi. Sivil.
Ellerini kelepçe vuran polisler bile onun yanında.
Sesleri belki duymuşsunuzdur. Ama bir şey demedi. Evet, görün. Soran arkadaşlar oluyor. Sıkıntı var mı yok mu diye. Yani sıkıntı çıkaran olmadı bana. Tek tek yapıyoruz. Arama yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu son sinyalimiz olsun. Sivil bir tane polis arkadaş geldi. Muhabbet ettik, konuştuk. Yasak olmadığını söyledi. Yani soran arkadaşlar oluyor. Evet, şu sinyalimizi alalım. 67 net bir sinyal. Ondan sonra ikinci videoda bulduklarımı koyacağım. İki video halinde yükleyeceğim.
Kapak çıktı. Ne çıkarsa çıksın kapıyorum. Net bir sinyalde. 42 43. Evet. Son sinyalimizden de açma halkası çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Videoları beğenip abone olun. Söylemek istediğin bir şey var mı Batu?
Abone olun. Videoların devamı gelsin.
Evet, duydunuz Batu'yu.
Alt tarafa alttaki şu like tuşuna basacaksınız. Büyük destekleriniz olacak.
Evet arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 2 saatlik bir arama gerçekleştirdim. Sizlere video çıkartmaya çalıştım. Umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir arama oldu. Kısa bir arama oldu ama gayet başarılıydı. Şöyle olta kurşunlarımız var. Anahtarlar. Şöyle eski tarz bir arabamız var. Metal. Madeni paralarımız var. 1 TL'ler. Geçmeyen bir yeni Türk liraları. Gördüğünüz gibi taşlar, kumlar paraya nasıl kaynamış. Her zamanki gibi telefon jetonumuz var. Eski 10.000 lira. Eski 50 lira. Eski 1000 lira. Yine bir 50 lira daha var. Bulma anım var. Şöyle bir Osmanlı sikkesi çıktı yine. Yine kondisyon hiçbir şey kalmamış, erimiş. Bulduğumuzda çok heyecanlandık. Çünkü çok büyük. Arazide bile ben böyle para bulmadım. Hatta şöyle 1 lirayla göstermek istiyorum. 1 liranın büyüklüğünü biliyorsunuz. Bulduğum paranın da büyüklüğü ortada. Yine şöyle bir kırılmış Osmanlı parası. Biraz yazılar belli oluyor ama Tabi zamanla aşınmış. Yine şöyle 25 kuruşlar, 10 kuruşlar, 5 kuruşlar. Şöyle bir malzeme çıktı arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorum yapabilirler. Arka tarafı böyle. Yani bir toka da olabilir. Ya da bilmiyorum, kravat iğnesi gibi duruyor. Bilen arkadaşlar varsa yorum yazabilirler. Şöyle yakından detaylı göstereyim. Bir tane de şöyle 50 kuruşumuz var. 1973 senesine ait. Şurada az bir şey köşede pas var. Ama ortalama 51 yıl geçmesine rağmen para o kadar temiz ki anlatamam size. Türkiye Cumhuriyeti parası ama üstünde gördüğünüz gibi bir bayan var. Tabi araştırdım ben bunu. Bu kadın Cumhuriyet tarihinde paraya basılan ilk kadınmış. Adı Sabiha Tansu. Kendisi Türk etnolog, koleksiyoner ve Türk araştırmacılarından bir tanesiymiş. 88 yıl yaşamış ve İzmir'de hayatını kaybetmiş. Videoda da gördüğünüz gibi arama yaptığım esnada sivil polis geldi. Kendisinde kısa bir konuşmamız oldu. Muhabbet ettik. Sordum yasak olup olmadığını, bir sıkıntı olmadığını dile getirdi. Sahilde tabii bu söylediklerim. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum aramada bulduğum değerli malzemeleri sizlerle paylaşmış bulunuyorum. Beni izlemeye, takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.